Burnumuz tıkalı olduğu zaman sabah kalktığımızda mutlaka bir ağız kuruluğuyla kalkarız. Bu çok çok önemli bir semptom. Uykudan verim alamamak, çabuk yorulmak, efor kapasitesinin düşmesi, bütün bunlar burnu tıkalı olan insanlarda gördüğümüz semptomlar. Burun tıkanıklığının aslında ameliyat edilmesiyle ilgili biz genellikle çok ileri yaşlara bırakılması taraftarı değiliz. Çok sık gördüğümüz bir burun tıkanıklığı problemi geniz eti varlığı. Bunun öncelikle bir takım ilaç tedavileri var, takibi var. Bazen de gerekli durumlarda da ameliyatla buradan temizlenmesi de söz konusu olabilir. Merhabalar, ben operatör doktor Betül Şahin, kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere burun tıkanıklığı ile ilgili konuşmak istiyorum. Burun tıkanıklığı nedir? Sebepleri nelerdir? Burun tıkanıklığının tedavisinde nasıl yöntemler uyguluyoruz? Bugün bunlardan bahsetmek istiyorum. Burun, solunumun vücuda ilk giriş yeri olan bir organ. Dolayısıyla hayatla tanışmamızdaki en önemli organımız aslında bir yerde de burnumuz. Burun fonksiyonları dediğimizde neden ağzımızdan nefes almıyoruz da burnumuzdan alın alın diye ısrar ediyoruz? Bunun bir önemi var. Çünkü burundan aldığımız hava işlem görerek aşağıya iniyor. Bunu sağlayan burun. Nasıl bir işlem görüyor? Hava ısınıyor, nemleniyor, temizleniyor ve aşağıya bu şekilde iniyor. Hazır bir halde iniyor. Burunun ısıtılıp, nemlendirilip temizlenmesini sağlayan da burun içerisindeki yapılar. Özellikle de burun içerisindeki burun etleri dediğimiz yapılar ve bu etlerin üzerindeki minik titrek tüycükler. Dolayısıyla burun çok ciddi fonksiyonel bir organ. Yine burnun bir diğer önemli görevi de koku almak biliyorsunuz. Burun hem solunum için önemli hem de koku için önemli ve ses rezonasyonu için de önemli. Yani birçok önemi, farklı farklı birçok önemi olan bir organ ve burun tıkanıklığı yaşayan bir insanda bütün bunların hepsi bozuluyor. Yani koku alma da bozuluyor, sesin rezonansı da bozuluyor. Aynı zamanda da hava işlem görmeden ağızdan vücuda girdiği için de burada işlem görmesi gereken şeye uğrayamadığı için bizim istediğimiz kaliteli bir havayı vücuda almış olmuyoruz. Aslında birçok şeyi etkiliyor, hayat kalitesini çok fazla etkiliyor ve ciddi sorunlara neden olabiliyor.
Burun tıkanıklığı toplumda çok sık görülen bir problem. Herhalde iki kişinin birinde mutlaka bir burun tıkanıklığı az ya da çok var. Peki bunun sebepleri ne? Neden bu kadar burnumuz tıkanıyor? Baktığımız zaman biz burnu kameralarla inceleyen bir uzmanlık branşıyız. Alanımız burun. Kameralarla içerisinde ne var ne yok tamamen görebiliyoruz. Baktığımızda da burnu oluşturan yapıları öncelikle bilmemiz lazım. Burun kıkırdak ve kemik iskeletten ve bir takım yumuşak dokulardan oluşuyor ki bunlar işte burun eti vesaire diyoruz. İşte burun içerisindeki pasajı, yani havanın geçtiği yeri daraltan bir takım şeyler var. Nedir bunlar? Bazen burun o bahsettiğimiz kıkırdak ya da kemik yapıda eğrilikler olabiliyor. Bu yapısal olabiliyor ya da bir takım kazalardan ya da travmalardan sonra oluşabiliyor. Ya da ikinci bir problem, o bahsettiğimiz yine burun etlerinde, yumuşak dokularda bir takım büyümeler ya da şişmeler olabiliyor. Bunlar niye olabilir? Alerjik yapılardan olabilir, yine genetikten olabilir ya da bir takım geçici durumlardan olabilir. Örneğin enfeksiyonlardan olabilir. Gribal enfeksiyonlarda herkesin burnu birkaç günlük de olsa tıkanır biliyorsunuz. Ya da bir takım gebelerde bazen bunu görüyoruz. O kan dolaşımının, kan yükünün artmasıyla birlikte burun etlerinde şişme görebiliyoruz. Bu geçici bir durum olsa bile yine de bir burun tıkanıklığı sebebi olarak sayılabilir. Ya da yine etlerde büyümeyi bazı yüksek tansiyonlu hastalarda burun etlerinde şişme, büyüme görebiliyoruz. Veya böyle çok geçici olarak işte alkol aldığınızda, bir takım baharatlı yemekler yediğinizde de yine burun etlerinizde şişme ve burun tıkanıklıkları yaşayabilirsiniz. Bu bahsettiğim şeylerin bir kısmı tabii ki de geçici ama bazı problemlerde uzun vadeli ve yorucu ve bir takım ciddi tedaviler gerektiren, ilaç tedavilerinden başlayarak ameliyatlara kadar uzanan tedaviler gerektiren durumlardır. Dolayısıyla burun tıkanıklığı önemli bir konu. Peki burnumuz tıkandığında nasıl bir şikayetimiz olur ya da burnumuzun tıkalı olduğunu nereden anlayacağız? Bir kere burnumuz tıkalı olduğu zaman sabah kalktığımızda mutlaka bir ağız kuruluğuyla kalkarız. Bu çok çok önemli bir semptom. Ağız kuruluğunuz varsa burnunuzun tıkalı olup olmadığından mutlaka şüphelenin. Başka nasıl şikayetlerimiz olabilir? Özellikle burnu tıkalı olanlarda çok sık gördüğümüz bir semptom uykudan verim alamamak, çabuk yorulmak, efor kapasitesinin düşmesi, bütün bunlar burnu tıkalı olan insanlarda gördüğümüz semptomlar. Eğer bu semptomlardan bir veya bir iki tanesi varsa mutlaka burnunuzu bir muayene ettirmeniz gerekiyor ve bizlere gelmeniz gerekiyor. Bizler de kulak burun boğaz uzmanları olarak burnunuza kameralı yöntemlerle bakıyoruz ve burnunuzdaki tıkanıklığın neden kaynaklanabileceğini araştırıyoruz.
Biraz önce bahsettiğim gibi burun tıkanıklıkları bazen bir takım basit problemlerden kaynaklanabilir, geçici olabilir. O zaman bazı ilaç tedavileriyle bunu çözebiliriz. Bazı ciddi enfeksiyonların yarattığı burun tıkanıklıkları var. Örneğin burun için söylemek gerekiyorsa basit nezle griplerin dışında kronikleşmiş sinüzit enfeksiyonları, yine kronikleşmiş alerjik durumlar ciddi medikal tedaviye ihtiyaç duyulan durumlardır. Sinüzitlerde yoğun antibiyotik tedavileri gerekebilir ve bundan güzel bir tedavi sonrası ciddi bir yanıt alır, burun tıkanıklığından kurtulabilirsiniz. Ya da özellikle alerjik insanlarda gördüğümüz burun tıkanıklığı var. Mevsim geçişlerinde çok sık sorun yaşar bu insanlar. Bu durumlarda da çok yoğun, düzgün bir alerji tedavisi mutlaka gerekir. Burun ameliyatlarına ne zaman ihtiyaç duyarsınız? Burun ameliyatlarına şöyle, eğer geçmeyen bir burun probleminiz varsa, yani bu geçici bir şey değilse, sık tekrarlıyorsa, o zaman bir burun ameliyatı adayı olabilirsiniz. Mutlaka burnunuza bakılmalı. Burun ameliyatlarında temel anlamda, fonksiyonel burun ameliyatlarında temel anlamda da kıkırdak ve etlerle ilgili ameliyatlar diye ikiye ayırıyoruz. Bu iki ameliyatı aslında birlikte yapabiliyoruz. Ayrı ayrı da planlayabiliyoruz. Burun kıkırdağındaki yamulmalar, eğrilmeler Türk toplumunda son derece fazla. Bu genetik olarak da olabiliyor. Dediğim gibi travmatik olarak da olabiliyor. Kaza geçirmiş olabiliyorsunuz. Bazen bebekkenki çocukluktaki o küçük küçük multiple travmalar burun kıkırdağınızın yamuk gelişmesine neden olabiliyor. Böyle durumlarda biz burun muayenenizi yaptıktan sonra gayet rahat bir şekilde problemi saptayabiliyoruz. Bazı durumlarda belki tomografiyle daha detayını görmek isteyebiliyoruz. Eğer sinüzitle ilgili bir sorunuz var mı, kanallarınızda ekstra bir darlık var mı vesaire, bunu araştırmak istersek belki de bir tomografi çektiriyoruz. Ve bunun neticesinde de size özel bir ameliyat planlayabiliyoruz. Kıkırdak, et, belki de bir estetik işlemde buna katabiliyoruz. Burun tıkanıklığının aslında ameliyat edilmesiyle ilgili biz genellikle çok ileri yaşlara bırakılması taraftarı değiliz. 40 yaşlarına kadar bu ameliyatların yapılmasını istiyoruz. Çünkü burun tıkanıklığınız varsa sadece günlük efor kapasitenizde düşme, çabuk yorulma vesaire gibi problemler yaşamıyorsunuz aslına bakarsanız. Uzun vadede burnu sürekli tıkalı olan bir insan bir takım kronik problemleri de kendisine çekmeye başlıyor. Çekmek zorunda kalıyor. Nedir bunlar? Bir kere sürekli burnu tıkalı olan bir insan zaman içerisinde kalp hastalıkları geliştirmeye başlıyor ve kardiyak problemleri etkiliyor burun tıkanıklığı.
Onun dışında sürekli bir oksijen azlığı ileri yaşlarda Alzheimer, demans gibi bir takım hastalıkların daha erken gelmesine neden olabiliyor. Bir takım kronik hastalıkların da tetikleyicisi diyebiliriz net bir şekilde burun tıkanıklığının. Zaten ameliyatla ilgili de ileri yaşlara bırakmamanın bir sebebi de bu. Onun dışında da ileri yaşlarda diğer sistemik problemlerin çıkmasıyla da daha zor yapılabilen ameliyatlar. Biz burun ameliyatlarını 40 yaş civarında en geç yapılması taraftarıyız. Ama tabii ki mecbur kalındığı durumlarda daha ileri yaşlarda da yapılabiliyor burun ameliyatları. Burun ameliyatları aslında son derece kolaylaşmış ameliyatlar çünkü çok sık yapılıyor. Estetik veya fonksiyonel olarak gerçekten de birçok ameliyathanede en çok yapılan ameliyat gördüğümüzde burun ameliyatları. Nasıl yapıyoruz biz bu ameliyatları? Tabii ki önce sebebi net olarak ortaya koyuyoruz. Yani bir kıkırdak problemi mi var, etlerde bir büyüme mi var ya da burun içerisinde gelişmiş olmaması gereken ekstra etler mi var ki çok sıklıkla bunları alerjik insanlarda görüyoruz. Polip dediğimiz normalde olmaması gereken etler de üreyebiliyor burunda. Bunlardan hangisi var? Bir tanesi mi var? Birkaç tanesi birlikte mi var? Bunları tespit ediyoruz. Daha sonra probleme yönelik işlem yapıyoruz. Kıkırdak ameliyatı gerekiyorsa, kıkırdak ya da kemikte bir işlem gerekiyorsa bunu planlıyoruz. Genellikle fonksiyonel ameliyatlarda dışarıdan herhangi bir kesi olmadan kameralı yöntemlerle içeriden girerek problem olan noktaya yönelik noktasal işlem yapıyoruz. Yani neresi sorunluysa, pasajı neresi kapatıyorsa oraya girip orayı düzeltiyoruz. Eğer etlerde bir büyüme tespit ettiysek bunları radyofrekans enerjileri kullanarak sıklıkla küçültüyoruz. Olması gereken boyuta getiriyoruz. Evet, burun tıkanıklığından bahsettik. Nelere yol açabileceğini konuştuk. Tedavi yöntemlerinden bahsettik. Medikal tedavi, ameliyat seçeneklerini konuştuk. Şimdi de sizden gelen sorulara bakalım. Tek taraflı burun tıkanıklığı ya da bazen değişen, bazen bir taraf, bazen bir tarafın tıkandığı durumlar aslında çok da nadir değil. Bu genellikle burun etlerinizle alakalı bir problemdir. Bazen bir taraf şişebilir, o iner, daha sonra diğer taraf şişebilir. Genellikle değişen burun tıkanıklıklarında burun etlerinde bir problem var mı ona bakmamız lazım. Ama sabit tek taraflı bir burun tıkanıklığınız varsa, sürekli aynı tarafta bir tıkanıklık yaşıyorsanız o zaman çok büyük ihtimalle o bölgedeki burun kıkırdağınızda bir problem vardır, bir yamukluk vardır, pasajın kapanmasına neden oluyordur. Bunları kameralı yöntemlerle inceleyerek tespit edebiliriz. Sabit, devamlı bir burun tıkanıklığınız varsa mutlaka onu gösterin. Çünkü tek taraftan sürekli nefes alıyor olmak da iyi ve sağlıklı bir durum değil.
Eğer geçici bir durum varsa, yani bir enfeksiyona bağlı bir burun tıkanıklığı yaşıyorsanız ya da işte bir baharatlı yediğiniz bir yemekten sonra burnunuzda bir tıkanma olduysa elbette bir takım basit yöntemleri evde deneyebilirsiniz. Çok klasik olarak tuzlu su yıkamalarını biz çok fazla öneriyoruz. Bunu hazır deniz suyu spreyleri var eczanelerde satılan. Bunlardan alıp deneyebildiğiniz gibi kendiniz de evde örneğin 1 litre suya 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da karbonat döküp karıştırıp soğutarak bu hazırladığınız suyla burnunuzu temizleyebilirsiniz, yıkayabilirsiniz. Bu iyi bir yöntem. Onun dışında bulunduğunuz odayı özellikle gece burun tıkanıklığı yaşıyorsanız nemlendirebilirsiniz. Bu da burun tıkanıklığınızda ciddi bir rahatlama yaratır. Onun dışında biz tabii hekim olarak da size bir takım tedaviler önerebiliriz, bir takım burun spreyleri önerebiliriz. Ama kontrolsüz burun spreyi kullanımını hiçbir zaman önermiyoruz. Çünkü bir takım burun spreylerinin uzun vadede kullanımı tam ters ya da olumsuz etkiler yapabiliyor. Sürekli elinde spreyle gezen birisiyseniz sizin mutlaka bir hekime başvurmanız, belki de ameliyat olmanız gerekiyor. Sürekli cebinde spreylerle dolaşan çok sayıda insan var. Biz bunu hiçbir zaman önermiyoruz. Hamilelikte farklı bir fizyoloji var biliyorsunuz. Hamilelikte kan dolaşımı artıyor. Dolayısıyla da o artan kan dolaşımı erektil yapıya sahip burun etlerine de doluyor. Yani burun etleriniz normalden daha şiş bir yapıya sahip oluyor. Genel bir vücutta ödem ve kilo artışı gördüğümüz gibi özellikle son trimesterde, son 3 ayda burun etlerinde de çok ciddi bir yoğunluk, şişme görüyoruz. Hamilelerde aslında bu yüzden daha çok burun tıkanıklığı oluyor ve onlarda genellikle önerdiğimiz tek şey işte bu tuzlu suyla ya da deniz suyuyla yıkama. Bol bol yıkayarak oradaki mekanik temizliği sağladığınızda nispeten de olsa bir rahatlama sağlayabiliyorsunuz hamilelerde. Sonrasında gebelik sonrası dönemde de genellikle kendiliğinden çözüme ulaşıyor. Bebeklerde burun tıkanıklığı birazcık daha genetik problemlerden, daha doğrusu konjenital dediğimiz, doğumsal dediğimiz problemlerden oluşabilir. Bazen gelişim anomalileri olabiliyor çocuklarda. Bunlar çok sık değildir ama özellikle burun arkasındaki o yapıların tam olarak açılmamasından kaynaklanan bir takım problemler yaşayabilir bebekler. Bunun dışında bebeklerde ve çocuklarda aslında biraz daha bu 2 yaş civarı çocuklarda da çok sık gördüğümüz bir burun tıkanıklığı problemi geniz eti varlığı. Biliyorsunuz çocuklarda genellikle bir lenfoid doku var burnun arkasında, geniz dediğimiz yerde ve bu enfeksiyonlarla birlikte şişebiliyor, büyüyebiliyor ve bizim çocuklarda en sık gördüğümüz burun tıkanıklığı sebebi haline gelebiliyor. Bunun öncelikle bir takım ilaç tedavileri var, takibi var. Bazen de gerekli durumlarda da ameliyatla buradan temizlenmesi de söz konusu olabilir.
Bugün sizlere burun tıkanıklığı ile ilgili bilgiler verdik. Umarım faydalı olmuştur. Sağlıklı günler dileriz.